Atatürk Parkı'nda düzenlenen törene Adana Valisi Süleyman Elban, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, altıncı Mekanize Piyade Tümen ve Garnizon Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Mustafa Cüneyt Arıkan, İl Emniyet Müdürü Doğan İnci, Çukurova Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Meryem Tuncel ve kent protokolü katıldı. Adana Valisi Süleyman Elban yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla kutlama mesajı yayınladı. Vali Elban kutlama mesajında aziz milletimizin yaratılışına en uygun ve demokrasinin en akılcı uygulama biçimi olan Cumhuriyetimizin kuruluşunun doksan yedinci yıl dönümünü kutlamanın heyecanını, mutluluğunu ve haklı gururunu yaşıyoruz dedi. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar da ard arda yaşanan savaşların yıkıma uğrattığı bir milletin Kurtuluş Savaşı ile dirilişini, işgale direnişini ve yeniden doğuşunu tarihe altın harflerle yazdıran Mustafa Kemal Atatürk, kurduğu Cumhuriyetle de halkına özgürlüğün, demokrasinin, çağdaşlığın yolunu açmıştır diye konuştu. Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları zor şartlarda kurdukları Türkiye Cumhuriyeti'nin muasır medeniyetler seviyesini aşması için mücadele ettiler. Bizler de bu hedef doğrultusunda ülkemize değer katmaya devam ediyoruz dedi. Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılına büyük bir gururla ulaştığımızı dile getiren Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Kurtuluş Savaşımız tarihte eşine az rastlanır bir zaferle sonuçlanmıştır. Bu zafer Cumhuriyetle taçlandırılarak tarihimizin en büyük dönüm noktalarından birisi olarak gerçekleştirilmiştir ifadelerine yer verdi. Kelebek hastası on beş yaşındaki Suriyeli Muhammed Fadıl Hayır, yaşadığı acılara rağmen yaşama adeta dört elle sarılıyor. Adana'nın Merkez Yüreğir ilçesine bağlı P T T Evleri mahallesinde üç çocuklu bir ailenin oğlu olan Muhammed, yaşadığı acılara rağmen yaşam mücadelesini sürdürüyor.